Merhaba Bilim Bir Tuhaf'a hoş geldin. Bugün sana insan vücuduyla ilgili az bilinen ve gerçekten şok edici beş gerçeği anlatacağım. Hazırsan başlayalım. Beynin kendini hissedemez. Beynin içinde acı reseptörü yoktur. Yani beynin kendini hissedemez. Ameliyatlarda hastalar bazen uyanık olur ama ağrı hissetmezler. Kendi kontrol merkezimizin hissetmemesi. Ne kadar garip, değil mi? Bedenimizin aslında bizden gizlediği bazı sırları var. Mesela kalbin müzik ritmine göre atabildiğini biliyor muydunuz? Kalp müziğe uyum sağlar. Müzik dinlediğimizde kalbimiz ritme göre atmaya başlar. Dil izi parmak izi gibidir. Her insanın dili farklı bir yapıya ve desene sahiptir. İleride şifreleme sistemlerinde bile kullanılabilir. Vücudunda iki kilo bakteri var. Kulağa iğrenç gelebilir ama gerçek bu. Vücudumuzda yaşayan bakterilerin toplam ağırlığı iki kiloya kadar çıkabiliyor. Ama panik yapma. Bunların çoğu dost bakteriler. Uykuda bir litre su kaybedersin. Uyurken farkında olmadan nefes alırken su buharı kaybederiz. Gecede ortalama bir litre. Bu yüzden sabahları ağız kuruluğuyla uyanmak çok normal. Bu bilgilerden hangisi seni en çok şaşırttı? Yoruma yazmayı unutma. Kanalımıza abone ol ve daha fazlası için takipte kal.